Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Şu an analiz yapacağımız coin metahero. Hero, Hero coin. Ee, şimdi bir yıllığa baktığımız zaman geçen yıla oranla şu anki durumu yüzde bin artmış. Yani on x yapmış. Geçen seneki duruma göre. Tabi pik yaptığı zaman üç nokta otuz yedi olmuş. Son bir yıllık grafik analizine baktığımız zaman gördüğünüz gibi sıfır altmış, sıfır altmış beş T L'den gelmiş üç buçuk T L'ye kadar gelmiş yani düşünün. Nasıl oluyor? elli x'e yakın bir şey yapmış oluyor. elli K yapmış gibi oluyor. Şu an on kat düşmüş. Şu an şimdi şöyle bir şunu demişken bugün açıklama yapayım size. Şimdi bakın arkadaşlar, burada sıfır altmış beşten alan biri üç buçuk yaptığınız zaman elli x yapıyor diyoruz ya. Ama şu an mesela sıfır yetmiş beşte alan biri üç nokta beşe geldiği zaman kaç x yapabilir? Yani altı kat falan ya yapıyor ya yapmıyor yani. yedi kere altı yedi kırk iki küsür, yedi, yedi K bile yok. altı yedi kırk iki, beş K falan yapmış oluyor ortalama. Şimdi ama arkadaşlar başta alsaydı arkadaş, alan kişi başta almış olsa daha yüksek olmuş oluyor. Şimdi ben buradan anlatıyorum. Şimdi diğer grafiğe bir de Trust Wallet'tan bakacağız. Şimdi burada bakın. Şimdi grafiğini buradan baktığım zaman şimdi burada göster burada tam daha iyi gösteriyor. Metahero. Bakın. Buradan alan biri sıfır sıfır altı dolardan buraya geldiği zaman kaç? sıfır nokta iki dolar. Gördünüz mü? sıfır nokta ikiye gelmesi. Yani burada bakın. sıfır nokta beşten sıfır nokta sıfır beşten iki sıfırla yirmi üçe gelmesi. Kaç x yapıyor görsenize. elli x'e yakın bir şey yapıyor. Ama adam gelse bir dolar sıfır nokta bir dolardan alsa böyle sıfır nokta ikiden satsa, değil mi?
bir x oluyor. Bir kat oluyor. Burada da sıfır nokta sekizden alsan buradan satsa yine bir şey ifade etmiyor. Fazla bir şey gelir ifade etmiyor. Diyor ya bire bin oldu, on bin oldu. İşte bu coin yeni ilk çıktığı zamanlardaki asıl atağını yapmadığı zamanlardaki vaktinde alması. Bakın on üç Temmuz iki bin yirmi birde biri alan arkadaş otuz Kasım'da satsaydı bire elli oluyordu. bir T L elli T L, bin lira elli bin lira. Bu işin pozitif tarafı. İşin negatif tarafı otuz Kasım'da biri iki, sıfır nokta iki dolarda eline verselerdi, coin alsaydı, sonra balinalar böyle hareket ediyor, çıkıyorlar, Bitcoin gelen haberlerle düşüyor, böyle altcoin'e düşüyor, elimizde kalıyor böyle bir sefer kripto para. Bu para kasa sıfır altıya yani sıfır altı sıfır iki, düşünsene üçte bir oranda para elinde kalıyor. Paran yüzde yetmişe yakın değer kaybediyor. Bu dehşet zarar. Şimdi bakalım alınabilir mi? Şu an sıfır nokta beş. P A P yaptığı bir. iki, ikiye kadar yaptı. Bir bu taraftan açalım. Holders iki yüz yirmi bin holders'ı var. Market değeri beş yüz otuz iki milyon dolar görünüyor. Ofis sitesi metahero diyor. Şimdi biz burada buradan değil de bu taraftan bakacağız bu sefer. Niye bu taraftan bakıyoruz bu sefer biliyor musunuz mu? Çünkü MetaHero'nun sayfasını buradan açacağız. Burada Google otomatik Türkçe'ye çevirecek. Ben yalan atmıyorum. Böyle dehşet İngilizce biliyorum. Normal bir İngilizce az bir şey bildiğim var. metahero böyle bir şey. Yeni nesil üç D teknolojisiyle kendi kahramanınız olun. Kendi, kendi kahramanını yaratıyor galiba.
Work, socialize, invest, purchase, and earn.
Metahero.
Gaming, fashion, medicine, N F Ts, social, A R, all with the Hero token, increasing your digital value and creating new revenue streams in both worlds. At seven meters high and a six meter circumference, our spherical chamber allows two hundred Sony A seven Riva cameras to simultaneously capture the highest quality eight to sixteen K render on the planet, creating the most photorealistic three D render of you. Hero is the sole currency of the MetaHero ecosystem in all transactions.
Ne diyor? Sosyal medya ve Metaverse taranan insanların gerçek dünya nesnelerini diyor.
We are the gateway to the
Evet. Gerçek dünya sonraki on milyon kişiyi kriptoya getirmek. Kaç burada? on beş milyon görünüyor. Market cap'te volume son yirmi dört saatini söylüyor. Sayfası bu. İki ayrı şirket hayat değiştiren bir görev. Metahero ve, ve W W W dünya bir sonraki sene Metaverse. Yani popüler olmuş burada bir ara. Oyunlarda falan kendi N F T'sini çıkarma, kendi kişi yapısını çıkarma, üç dolar coin oyun blockchain oluşturma. Hmm. Şimdilik böyle jeton bilgisi falan diyor da geçelim bunları. Twitter aktif kullanıyor mu? Holders'ını yaptık. iki yüz yirmi bin holders. Az bir şey değil. Twitter'da ne kadar? iki yüz on sekiz bin. Reklamları var işte böyle. Sony ile galiba. Sony mi? <coughs> Kamera Sony diye hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum? Kameralar gösteriyordu. Güzel izledim. Tamam. Everton Forbes Forsera Heroes Crossed. Yani bunu takip alabiliriz. Takip alınması gereken bir coin. Çünkü Metaverse evreninde kendi kişiliğini adam yapacak. Kendine benzer bir avatarını yapacak. O zaman Metahero devreye girecek galiba. Kendi avatarını oluşturma falan. Bakalım. Bu coin'imiz böyle. İyi akşamlar diliyorum.